Tekrardan. Herkese selamlar. Şu anda canlı yayında tekrardan bir hesap incelemesine bakıyoruz. Şu anda Rika var. Bir Ganyu ile başlıyoruz bakalım. Ben buradan bir spoiler yedim. C1 Yoimiya gördüm tüh. 1900 saldırısı var. Gayet güzel. 74 oran Ganyu için harika. Çünkü Ganyu sürekli Yoimiya gibi hızlı hasar vermeyen bir kahraman olduğu için tekli vuruşları önemli. O yüzden oranının da yüksek olması gerekiyor. Hasarının da. 70 üstü oran çok iyi. 74 gayet güzel bir oran. 230'da hasarı var. Şimdi ne takmışsın? Göklerin Liri. Oran hasar düzenlemek için gayet güzel bir silah. 5 yıldızlı. Göçebe kumpanyası var. Gayet iyi bir tercih. Oran hasar olarak 8, 16, 19, 30 seviyelik bir item. Element ustalığı da var. Bu arada element ustalığın kaç? Element ustalığı 208 güzel. Yani oran ve hasara rağmen gayet güzel bir element ustalığı ve saldırı var. İyi bir dengelemişsin bunları. Oran hasar ve element ustalığı bulmuşsun yine. 42 element ustalığı çok güzel. Saldırı takmış. Oran ve hasar var. 14 çarpı 3 ne yapıyor? 30. 52 mi? Ne? Dur 42. Hep bu hatayı yapıyorum. 42. Oo, chat ekranda görünüyor. <laughs> SHYT. Evet, hesap incelemesi yapıyorum şu anda. İyiyiz, teşekkürler. Sen nasılsın bu arada? Videoya kusura bakmayın. <laughs> Yayında olduğum için. Buz hasarı bonusu. Set dışı takmışsın. Oran ve hasar çok güzel düşmüş. Enerji yüklemesi de bulmuşsun biraz. Hasar altında 7 oran bulmuşsun. Harika. Enerji yüklemesi ve element ustalığı, bir de 11'de saldırı var. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde 19 8. Çok iyi bir Ganyu bu. Bayağı iyi vuruyordur. Şimdi Shenhe. Bir de Shenhe var yanında. 2400 saldırı. Zaten bu saldırı... Oha. <laughs> Shenhe saldırı kasılmıyor muydu? Oran ve hasar da dengelemiş. 40 oran varsa kış gezgini takmış. Yuh. Bu Shenhe ne böyle? Benim karakterlerimden daha fazla vurur bu. Homa var bir de elinde. Yuh. Bir daha bakayım şuna. <laughs> 2400 saldırı 40 oran 80'e kadar çıkıyor. Hatta iki buzlu oynadığın için 95 oluyor. 95 oran 248 hasar. Yok yani. Homa vermiş eline. Yadigar olarak bakalım yadigarlarına. Oran hasar çok güzel. 10, 31 CV falan. DPS yani gerçekten. Oran hasar var. Aşağıda da küçük bir element ustalığı bulmuşsun. Saldırı takmış. Oran altında hasar. Buraya da saldırı takması lazım. Aynen saldırı yine oran hasar. Burada da kritik hasar altında oran. Burada biraz daha saldırı bulsan çok güzel olur. Takım yıldızı yok. Yeteneklerde 4-9-9. Takım yıldızı öneriyorlar genelde Shenhe C1 ama bu Shenhe'ye gerek yok bence. Harika kasılı. Shenhe main.
Senin hesabına bakarız tabii ama şu an bir kaç kişi var. UID yazarsan her türlü bakarım ama. Raiden'ın 1400 saldırısı var. 52, 172, 273. Çok iyi. İyi dengelenmiş. Hapsen Yıldırım çünkü kendi silahı var. Yadigarlarına bir bakalım. Şunu görünce bir korktum. Dedim set ne diye parçalana kadar hamlıyor. Oran hasar var. Harika. Bu da oha 10 saldırı 10 oran 10, ne yapıyor? 30. 30'dan fazla CV bir de %10 saldırısı var. Enerji yüklemesi altında oranla hasar bulmuşsun. Set parçası elektrik hasarı bonusunun altında oran ve hasar var. Çok iyi. Burada kritik hasar altında 10 oran. Yine enerji yüklemesi bulmuşsun ve saldırı var. Takım yıldızı C2 Raiden. Yetenekler 8 10 10. <laughs> Oha. Bir de 8'e kadar kasmış düz vuruşu. Güzel karakter de sadece Ayaka ve Gaming'e bağlı olduğu için harcamıyorum. Ya tabii ama Virotest'te oynanıyor bence. Hani Shenhe. O yüzden yavaş yavaş oynanabilirliği artıyor diyelim. <laughs> Bana ne zaman bakacaksın? Sen yazmış mıydın ya UI'de bakıyorum ama ben görmedim. Tekrar yazar mısın? Yazdıysan kusura bakma. Yae Miko 1600 saldırı. 65'e 245 çok güzel kasmışsın. Elektrik hasarı da takmış. Silah olarak Göçebenin Nota kitabı. Yae Miko'nun 4 yıldız olarak en iyi tercihi. Hatta R5 olduğu için çoğu 5 yıldızlıyı geçiyor. Kendi silahının bir tık altında diyelim. Yıldırım öfkesi güzel bir tercih. Ama şu an en iyi tercihi bence, tabii bu alanda oynuyorsan daha iyi. Adı neydi ya? Altın Kumpanya. Eğer alan dışı oynuyorsan sadece E basçık yapıyorsan altın kumpanya. Tabii o zaman ulti hasarı düşüyor. Bunu takarsan ulti hasarı da o kadar etkilenmiyor. Oran altında hasar diyorum. Oran ve hasar bulmuşsun. Çok iyi. Yine oran hasar var. Enerji yüklemesi de bulmuşsun. Biraz Yae Miko'ya enerji yüklemesi gerekiyor. Saldırı altında kritik hasar ve oran var. Güzel düşmüş bayağı. 24, 25 dersen 30, 40 CV. Elektrik hasarı altında neredeyse 30 hasar. Element susadığı da var. Element susadığını da çok verimli kullanıyor bu arada karakter. Hasar altında oran var. 61'de element susalığı var. Bir 100'e kadar çıkarsa çok iyi işlerse oha C1. Bu sefer totemlerin seviyesi 2'den başlayıp 4'e kadar çıkıyor. 2, 3, 4 oluyor. Güzel bir hasar kaynağı oluyor. C1 fark ettiriyor yani. 8, 18. Şimdi Yoimiya'ya bir bakalım. 2000 saldırısı var. Ateş hasarı takılı. Takılı değil mi diyecektim ya. Çünkü takıldıysa hasar az olurdu. 60'a 175 güzel. Yoimiya için birazcık düşürebilirsin. Çünkü hasarın az kalmış. Mesela 55'e 54'e 180-190 yapsan daha güzel olur.
Silahlar pas takılı R5. Gayet güzel bir tercih. Kendi silahına hiç gerek yok. Bu mükemmel bir tercih oluyor. Yadigarlarına bakalım. Shimenawa zaten ulti kullanamıyor bu. <laughs> Yoimiya cidden ulti atamıyor. O yüzden Shimenawa çok güzel gidiyor. Tam bu karakter için. Oran hasar enerji yüklemesi var. Güzel. Enerji yüklemesi çok da lazım olmuyor bu sete çünkü ulti atmıyoruz. Şey için güzel sadece. Ultiye 15 enerji biriktirirsin. Onu kullanmış olursun. Oran hasar var yine. Saldırı altında oran ve hasar bulmuşsun yine çok iyi. 30'dan fazla. Ateş hasar bonusu, kritik hasar. Çok fazla enerji yüklemesi bulmuşsun. Senin kaç? 124. <laughs> Çok fazla dedim ama bana öyle denk geldi. Hasar altında yine oran var. Saldırı. Yani biraz saldırı. O C1. Birazcık saldırı daha bulursan 10-18 çok iyi. Biraz daha yüksek saldırı bulursan daha iyi olur ama 2000 de gayet yeterli tabii ki. Hu Tao. Element solu mu kastın yok? 156 element solu, 950 saldırı. Silah ne verdin? Beyaz püskül. He, o yüzden birazcık saldırmaz. Ama bu da normal saldırı hasarını arttırdığı için ama bu da yüklü hasar şey yapmıyor. Normal saldırıyı arttırdığı için charged atakları bufflamıyor diye biliyorum. O yüzden harika bir tercih değil bu Tao için. Ama yine kullanılabilir. Yadigarlarına bakalım. Kızıl Alev Cadısı. Gayet güzel. Oran hasar, element ustalığı ve can. Çok iyi. Bu arada canı kaç? 32.000. Harika. 28.000'den yüksek olan Hu Tao canı gayet iş yapıyor. Yoimiya'ya o kadar rate lazım değil ya arkadaşlar. Şimdi Yoimiya sürekli böyle düz vuruş spamladığı için hani illa mesela Ganyu bir kere vuruyor. Ganyu bir kere vurana kadar Yoimiya 10 kere vuruyor. Hani onun da rate tutmasına gerek yok. Tabi rate'i yüksek olsa gayet güzel ama rate'e göre hasar düşük oluyor böyle. Mesela rate'i birazcık daha azaltıp hasarı yükseltse total hasarı çok daha fazla artar bu arada. Silahsız Yoimiya max 60 180 falan oluyor ya. Yani şimdi Yoimiya yok bana bende. O yüzden hani tam bilmiyorum ama mesela bu çok güzel. Burada da iyi toplamışsın. Hiç yüzdelik saldırı düşmemiş mesela ve bu da işleyebilir. Çünkü bunun CV'sine baktığımızda %14 sadece. Aşağıdan 7 bulmuş. Daha iyisi bulunabilir. Bu gayet yeterli. Bu da iyi. 30 CV. Bu da 30 CV. Aynen. Sanırım haklısınız ama yine bence rate'i birazcık düşürüp hasara odaklanabilir.
Hu Tao'nun oran hasarı çok güzel. Yadigarlarına bakmış mıydık hepsine. Buna bakmamıştım, hatırlıyorum buna bakmadığımı. %14 can bulmuş. Hasar ve element ustalığı da var, gayet güzel. Yine element ustalığı bulmuşsun. Oran da var. Takım yıldızı C1. Harika, bu sefer şarj atakları stamina yemiyor. 9-19. 65 yeterli oluyor. Ya bence rate'i zaten yeterli ya 61'de. Crit atmadı mı gıdıklıyor. Ya tabii ama çok fazla hızlı vurduğu için bence o kadar rate'e ihtiyacı yok. Hasarı daha fazla olmalı. Yani 170 de çok iyi hasarları çıkıyor mu Yoimiya? Ben sırayla beraber var hasarından memnun değilim. Ben genel olarak Yoimiya'nın zaten az vurduğunu düşünüyorum ya. Hani bunun yerine başka bir kahramanı o kadar kassam çok daha fazla verimlilik alırım diye düşünüyorum. Ama tabii tam olarak deneyimlemediğim hiçbir şey diyemeyeceğim. Şimdi benim Yoimiya'mı göreceksin. Eyvah, bir Yoimiya daha geliyor. Diluc. Oha, kasmış, çok iyi. Ne yapmış? 1700 saldırı. O zaman 5 yıldızlı bir silah yok bu büyük ihtimal. 76 orana 207 hasar. Enerji yüklemesine hiç gerek yok. Zaten karakterin enerji bedeli çok düşük. Karakaya kılıcı, kritik hasar. Bunun çok güzel görünüyormuş lan. Diluc'la beraber çok güzel gidiyor. Bir de Diluc'un kostümü var. Bir düşman yendikten sonra saldırıyı arttırıyor. 3 kademeye kadar birikiyor. Güzel. Pasifi güzel ama bir de 30 saniyeliğin olması çok iyi. Bosslara karşı işlevsiz mesela. Boss değilse eğer oynayacağın yaratık gayet güzel bir silah. Çok da güzel gider. Kritik hasarı da bayağı iyi, 55. Kızıl Alev cadısı takılı. O zaman senin şeyin var mı? 103 element ustalığın var. Çok iyi. Çiçeğe bakalım. Oran ve hasar bulmuş. Oha. Ne yaptın lan? 40, 40 kaç? 22 23'e, hatta bunu da 22 say. 45 CV falan. Bayağı iyi. Burada da oran hasar, saldırı, yüzdelik saldırı, element ustalığı, bu harika bir tüy. Saldırı altında oran ve hasar var. Burada ateş hasarı bonusu, element ustalığı, enerji yüklemesine gerek yok. Hasar ve saldırı. Belki bu değiştirebilir. Çünkü şey dışı, set dışı daha iyi bir hasar oran olan bir şey ama çünkü çok fazla enerji yüklemesine gitmiş. Diluc'un o kadar ihtiyacı yok. Oran altında 18 hasar güzel. Enerji yüklemesi bulmuşsun. Element ustalığı. Çok fazla enerji yükleme. Oha ne? C6. Benim birkaç ay sonraki halim bu. 140k atıyorum ben de. Oha. Az zaten hasarı eskimeyin. Yoimiya bende de bakarız ailesi falan kıyaslanamaz.
E tabi Simse kasar. C6 Diluc. Valla geçmiş olsun diyeyim ya. Ne diyeyim. Bende de C4 şu an. Sadece Diluc'a kaybediyorum. Bir mutsuzum yani. Yetenekler 10 10 10 yapmış. 10 13 13. Oha. Bu arada ne kadar vuruyor bu Diluc? Bana söylersen sevinirim mesela. Hangi takımda oynuyorsun ve ne kadar hasar çıkartıyor? E'si, ultisi falan. Çünkü ben de Diluc'u kasmak istiyorum. Şu an 70 mi ne benim de Diluc. Bir de C4. O yüzden bir kasasım var. Bir de üstüne şey de almak istiyorum. Neydi? Aa, karakterin adını unuttum. Xilonen diye isim geliyor. Bulutların hakimi Cloud Retainer işte. Onu alasım var. Sırf Diluc için. Allah sabır versin. Canım diliyorum hep 50-50 kaybettiriyor. C 9200. C5 2, C5 Mona, C4 Keqing, diğerleri C2 falan. Diluc C2 bari keşke o C6 falan olsaydı iki yerine. Xianyun, Xianyun takımında oynuyorum. Bir planche 400K falan vuruyor. Oha, çok iyi. Beni daha çok gaza getirdin şu an Xianyun almam için. Aynen aynen Xianyun. Arlecchino 2000 hasarı neredeyse 59'a 194. Oran takılı. Elmas salon var mı? 61. Bakalım. Gladyatör takıldı. Güzel bir tercih. Oran hasar 40 seviye çok iyi. Buraya bir bakalım. Yine güzel. 25 ideallik iyi takılır. Saldırı altında oran. Bu biraz az olmuş. Ateş hasarı altında yine sadece hasar var. Hasar altında oran. Şimdi şey diyecektim tam. Oran ve hasar güzel, iyi idare eder ama biraz daha fazla olması lazım diyecektim. Önce bir artifactlerine bakayım dedim. Cidden de öyle. Artifactlerin çok daha iyilerini bulabilirsin. Arlecchino'nun oha 10-17. Çok iyi. Tam potansiyelini göremezsin böyle. Yine böyle de bayağı iyi hasar çıkartır. Benimki de buna yakın bir şeydi. 60'a 220 falandı. Çok daha iyisi bulunabilir Arlecchino için. Arlecchino kötü ya. Xianyun ne zaman gelir? Mavuika ile geleceği söyleniyor ama ben Diluc'u kaybettiğimde standart Diluc almadım. Aynen. İki Diluc almadım. Oha. Nilo 58.000 can çok iyi. Kendi silahını mı aldım? Aa yok. Tokabo Shigure. Hem de R5. Bunu ilk defa okudum bu arada. Tokabo Shigure. Güzel. Hemen solo veriyor.
275 element ustalığım var. Aşağıdan peki can falan veriyor mu bu? Yok. Lanetli şemsiye etkisini olan düşmana %32 daha fazla hasar verir. Vourukasha ve Taş Ordu'nun azmi takmış iki parça iki parça çünkü can toplamak için gayet iyi bir tercih. Burada da zaten full sadece can aramış. %15 can. %9 can artı 538 düz can. Can taktığı için aşağıdan düz can aramış. Can altında düz can. Can altında yine düz can. Takım yıldızı yok. Yeteneklerde 6, 8, 9. Zaten düz vuruşuna değil. E ve ultiye bakıyoruz. Aa Childe bayağıdır görmemiştim. Raiden'ın 9K falan vuruyor. Yetiyor. Oha. Ama vurur zaten ya. Hem kendi silahı var. Hem C2. Bayağı iyi. Tartaglia 1600 saldırı. 76'ya 193. 76 çok iyi çünkü hatta 75 altında karakter düzgün bir şekilde hasar çıkartamıyor. Çok fazla oranı aç. 193 hasar da yeterli. Yeşil av takılı kritik oran. Bu şey değildi değil mi? Battle Pass'teki değil bu. Şu saldırı %70 falan oluştu. Yok, Battle Pass'teki galiba bu. Yani kullanılır zaten, oran için bile kullanılır sadece. Güzel bir silah. Derinliğin kalbi takılı 4 parça. İyi bir tercih. 10 orana 14 hasar. Ne yapıyor? 35 CV yapıyor. Element solu da var birazcık. Hiç var mı? 20. Başka yokmuş. Oran hasar, enerji yüklemesi. Yine saldırı altında oran ve hasar var. Su hasar bonus altında oran hasar, enerji yüklemesi. Kritik hasar altında yine 11 oran çok iyi düşmüş. Sakın yıldızın yok. Yeteneklerde 7, 8, 8. Ya birazcık daha kasılabilir Childe ama bu haliyle de gayet iyi oynanır. Ben seviyorum Tartaglia'yı oynamayı. Özellikle Xingqiu yerine koyuyorsun National'da. Bayağı eğlenceli bence o. Hala değişmedi ya. Çok eğlenceli. Ben hala sıkılmıyorum Tartaglia oynarken. Benim Jack Raiden 300K vuruyor. Benim Raiden'im bozuk. Hangi takımda 900 geçiyor? <laughs> Milletin hesabı bak, ben mi geri benim? Benim Raiden hem kendi silahı yok hem de C0. Benimki 130K gördüm galiba en çok. Hani 900K görülür aslında ya. Yemek buff'ı falan ama bununla ben de biraz şeyim. Bunun yanına muhtemelen C6 sarı atıyorsundur. Belki Xilonen, Kazuha, Bennett. Bennett zaten şunun saldırısını 4000'e yaklaştırıyor. Ne ya 1600. 97 oran mı? Yuh. 184 hasar ne yaptın? Yılan sırt vermişsin. Battle Pass silahı R1. Harika gidiyor. Altın kumpanya. Yani bence 4 parçasını açma bunun.
Çünkü tamamını kullanamıyor ama yine şey için yaptım muhtemelen. Burada şey diyor ya, element becerisi hasarını %25 arttırır. Burayı kullanabiliyor. Şu iki parçayı ve burayı kullanabiliyor. Bunun için yapmış olabilirsin. Ek olarak alan dışından daha güzel bir işlev sağlıyor ama tabii 4 parça şey dön diyemeyeceğim kendi setini. Oraya resim harcasan daha iyi olur tabii ama Raiden diyorum. Furina falan kasarken belki bunu çıkarmışsındır. Ama şaşırdım yani böyle bir şey görünce ilk defa. Aynı biliyorsun C6 Sara, C6 Chevreuse, C2 Raiden, C6 Bennett. Oha. Güzel. Bayağı iyi bir takım. Overload oynuyorum. Damage testi demir. Ben 950K gördüm ama etkinlik hasar denemesi için uğraşsam 1,5-2 milyon olur. Tek C6 Bennett'im yok. 240K gördüm. Ben C0 ile tuttu atmıştım. Kısmen tutmuştu video. <laughs> C6 Bennett'in olmasın, boş ver. C6 Bennett'in kimse sevmiyordu. Ben çok seviyorum ya. Ben genelde ateş kahramanları oynuyorum zaten. Bir de C6 Bennett artık yapılır bence. Çünkü eski kahramanları değiştiriyor. Mesela Eula gibi kahramanları bozuyor ama şu an yeni çıkan kahramanlara bak. Mesela Brio Testa'yı bozamaz. Navia E attıktan sonra ateş vurmuyor, toprak vuruyor. C6 Bennett'le Navia oynanıyor. Ben denedim. Yani Diluc gibi zaten ateş kahramanlarının işine geliyor. %15 ateş hasarı bonusu verdiği için. Yeni ne çıktı mesela? En son çıkan şeylerden. Kinich. Kinich E ile oynuyor. Onu değiştiremez, bozamaz. Xilonen'i bozamaz. E ile oynadığı için. Başka ne geldi en son? Yani şu an yeni gelen kahramanların hiçbirini bozmuyor Bennett. O yüzden yeni kahramanlarla oynayacaksanız Bennett C6 olur bence. Eula Bennett'e çok aç evet. Ama o Eula gibi bir karakter oynuyorsan onu C5'te bırakabilirsin. Bence de C6 çok faydalı ya. Ama bak o zamanlar haklıydım işin C6'sını açmadığında. Çünkü o zamanlar cidden Bennett'in C6'sı olmaması gerekiyordu hani. O zamanki kahramanlarla. Ayaka'yı bozuyor mu bu arada Bennett? Bozuyor galiba. <laughs> O sırada bozulan Chiori. Chiori de mi bozuluyor? Tüh be. Ayaka'yı bozuyor mu? Aynen bak ben de tam onu düşünüyordum. Ayaka'yı bozuyormuş. İşte eski karakterleri bozuyor. Oha 34 hasar çok iyi. Oran hasar bulmuşsun. Buradan da yine 10 hasarı 15 hasar. 10 orana 15 hasar. 35 CV'lik bir item. Saldırı altında yine oran hasar çok iyi düşmüş. Sen nereden oranı çok topladın ya? Heh, burada 13 var mesela. 26, 20 de burada. 46 CV çok iyi toprak hasarı bonusu. Buraya bakalım. Oran altında hasar. Aslında sen şunu var ya, hasar altında oran taksan çok daha güzel olmaz mı? Takım yıldızı yok. Yetenekler 8, 10, 9.
1093 mü? Ne yaptın sen? Kendi silahın var. Evet. 1001 Gece Süzülen Rüyalar. Şimdi buradan 72 bulmuşsun. Buradan da 82 bulmuşsun. Bundan sonra da element ustalığı takmışsın. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde 7, 8, 7. Gayet güzel bir Nahida. Zaten 1000 yetiyor. Karakterlerin çok güzeldi. Katıldığın için teşekkür ederim. Söyleyebileceğim çok da bir şey yok. Gayet hepsini zaten nasıl kasman gerektiğini biliyorsun. Katıldığın için teşekkür ederim. Oha, çok muhabbet etmişiz. 22 dakika olmuş bu arada.